Ankara, Ulus'ta bulunan bu güzel küçük cami Zincirli Camisi. Ulus Meydanı'ndan Ankara'nın eski haline doğru giden Anafartalar Caddesi üzerinde sol tarafta bulunuyor. Taş kaideli, tuğla gövdeli, üzeri kiremit çatılı bir yapı. Cami incelendiğinde kasetleme işçiliği denilen bir yapıyla yapıldığı görülüyor. İçinde bulunan ahşap tavanı, minberi, mihrabı ve çevre düzeni incelendiğinde de caminin 17. yüzyılın ikinci yarısına tarihlenebileceği görülmüş. Yani 1650 ile 1700 yıllar arasında yapılmış olması lazım. Ne yazık ki yaptıran ya da mimarı bilinmiyor. Ancak caminin içinde bulunan bir levhadan 1879-1880 yılları arasında o zamanın Ankara Valisi olan Hurşit Paşa tarafından tamir ettirildiği düşünülüyor. Gördüğünüz gibi cami küçük ama gayet aydınlık, güzel bir cami. Ahşap işçilik ön planda. Bu güzel caminin çevresi ne yazık ki bir otopark alanı gibi kullanılıyor. Sıkışmış bir vaziyette çevredeki binalarda. Bir diğer özelliği de Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle İstiklal Mahkemelerinde alınan idam kararları caminin hemen yanında bulunan boş alanda, şu anda bu araçların park etmiş olduğu alanda kurulan dar ağaçlarında gerçekleştirilmiş. Yani infazlar burada yapılmış. Cami meydana güzel bir görüntü katıyor. Hemen yanı başında da Antik Ankara, Antik kentinin yani Antik Ankara'nın Roma döneminden kalma çeşitli tarihi yapıntıları da görülmeye başlandı.